Hazreti Ömer bir gün halifeyken teftiş yapıyormuş. Yandaki evin avlusundan biraz vur patlasın, çal oynasın, naralar falan geliyormuş. Şöyle duvardan tırmanmış, yukarıdan bakmış, aşağıda çekiyorlar, kafa çekiyorlar. Demiş, Allah'ın düşmanları açın bakayım. Ömer bu. Şakası var mı? Demiş Ömer, haklısın, yakaladın bizi. Biz bir haram işledik, biz biz zıkkımlandık. Fakat sen üç haram işledin. Bir, Allah ve la tecessesu diyor. Yasaklıyor, sen tecessüs et. Başkalarının ayıplarını aramayın diyor, sen tecessüs et. İki, Allah evlere kapılarından girin diyor, sen bacadan girmeye kalkıyorsun. Sen bacadan girmeye kalkıyorsun. Üç, Allah evlerin kapılarının vurulmalarını istiyor, haber verilmesini istiyor. Sen habersizce dikizliyorsun. Biz bir haram işledik, sen üç haram işledin. Doğru söyledin Allah'ın kulu demiş. Efendim bir daha yapmayın demiş, çekmiş gitmiş. Dolayısıyla yani hassasiyet bu.